Uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik, aday öğretmenlik videolarını ÖBA üzerinden izlerken siz başka işlerinizi yapın, video kendi kendine arka planda oynasın. Siz diğer sekmelere geçin, internet tarayıcısını alt tarafa indirin ama video oynamaya devam etsin. Hemen bunun nasıl yapılacağını görelim. İnternet tarayıcımızı açıyoruz. Google Chrome üzerinden videoyu durdurup arama kısmındaki bu terimi direkt olarak arama kısmına yazabilirsiniz. Daha sonra ilk gelen linke, ilk gelen adrese tıklıyoruz. Daha sonra Chrome'a ekle diyorum. Buradan uzantı ekle diyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Biz burada sabit olarak kalması için buradaki uzantılar simgesine tıklıyoruz. Yapboz simgesine tıklıyoruz. Buradan Picture in Picture'ı buluyoruz ve buradaki pin işaretine, pin simgesine tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman sağ üst tarafta bunun simgesini göreceğiz. Şimdi hemen hızlıca ÖBA'daki videomuza geçelim. Bu arada araya gireyim. Eğer video faydalı olursa video sonunda lütfen kanala abone olmayı, takip etmeyi, videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Hadi şimdi devam edelim. Buradan ÖBA'daki videoma geldim. Herhangi bir videoyu açtım. Uzman öğretmenlik, aday öğretmenlik, baş öğretmenlik videosu olmasına gerek yok. Videomun sesini kıstım. Seslerimiz üst üste binmemesi için. Videomu başlattım. Şimdi videom ilerliyor. Burada bir problem yok. Ama ben başka bir sekmeye geçersem, başka bir tarayıcıya geçersem normalde videomun şimdi çoktan durmuş olması gerekiyordu. Ama tekrar bakın ÖBA sekmeme geldiğim zaman videomun devam ettiğini, hiçbir problem olmadığını görüyoruz. Ya da ben tarayıcımı aşağı indirdim. Başka işler yapacağım diyelim ki. Tarayıcımı alt tarafa indiriyorum. Gördüğünüz gibi masaüstü ekranımı açtım. Normalde videomun yine durmuş olması gerekiyordu. Bakalım videomuz durmuş mu? Açıyorum. Gördüğünüz gibi videomda bir problem yok. Arka planda kendi kendine video devam ediyor. Sesini de kıstım. Beni de rahatsız etmiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde sorunumuzu kolayca çözdük. Videonun yüzde yüz faydalı olduğunu düşünüyorum. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup takip etmeyi ve değerli arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Mutluluklar, hoşça kalın.